Evet sayın seyirciler, bugün Vanilla Unicorn'dayız. Ee, bugün yanımızda kim var? Buranın sahibi var. Ee, hanımefendi isminiz neydi?
Sakura Sawayama.
Çok memnun oldum Sakura Hanım. Ben de Gabriel Olise. Ee, Bazel'de muhabirim.
Memnun oldum.
Ee, bugün sizle burayla alakalı birkaç soru soracağız.
Hı hı.
Uygun mudur?
Tabii, buyurun.
Bugün gece kulübünde nasıl bir atmosfer var?
Aa, şöyle bugün e, yoğundu birazcık. E, kızlarımız e, bayağı yoruldu. E, fakat e, her şey çok güzeldi. Şehir şehir e, nabzı e, çok zevk vericiydi diyebilirim. E, müşterilerimiz de aynı geri dönüşlerle ayrıldılar mekanımızdan, sağ olsunlar. Hepsi çok e, iyi insanlardır.
Evet. Anladım. Tamamdır. Güvenlik konusunda daha çok nelere dikkat ediyorsunuz?
E, Şöyle ki e, bizim şu an aktif olarak görevli olan bir görevlimiz mevcut, e, güvenliğimiz mevcut. Aynı zamanda şehrimizin e, güvenlik kuvvetlerinden de gerektiği zamanlarda yardım almaktayız i- iç güvenliği sağlamaları için. Hepsi bize çok e, destek verdiler. E, hepsini çok seviyoruz burada.
Tamamdır. Ee, peki herhangi bir V I P müşteriler için özel bir hizmetiniz bulunuyor mu?
E, tabii e, arkamda gördüğünüz üç loca e, kafeste olanlar da dahil olmak üzere. Buralar V I P müşteriler için. E, onun dışında ekstra hizmetlerimiz mevcut. İşte temaslı olsun, e, mutlu sonlu gibi durumlar olsun. Onlar için de e, aşağı katımız var asansörle inilen. Orada özel odalarımız mevcut. E, her fetişe uygun diyebilirim.
Anladım. Peki burada çalışmak zor mu? Gece hayatı sizin hayatınızı nasıl etkiliyor?
Ya şöyle ki tabii ki e, ben de güneş görmek çok isterdim fakat e, hep gece hep gece çalışıyoruz burada da, herhangi bir şey göremiyoruz bildiğiniz gibi. Zor, e, herhangi bir kafe işletmesine benzemez burası. Çünkü insanlarla daha içli dışlı olmak zorunda kalıyorsunuz. E, ve hani her şeyin vaktini zamanını tutmanız gerekiyor. Burada kızlar var ve sorumluluk çok büyük. E, hepsinin de bir ihtiyaçları var ve bunları da karşılamak tabii ki patronlar olarak bana düşüyor. Ama şu anlık da idare edebiliyoruz. Sağ olsun eee, burası ailemle işlettiğim bir yer. Eee, kız kardeşim, abim ve babamla birlikte işlettiğimiz bir yer olduğu için yapabiliyoruz yani, bir şekilde idare ediyor, dönüyor tekerlek diyelim.
Tamamdır. Peki burayı diğer kulüplerden ayıran özellik nedir sizce?
Ki şöyle ki diğer kulüplerde, eee, bu kadar güzel kızlar bulamazsınız öncelikle ve böyle samimi bir ortam bulamazsınız bence. Çünkü biz burada paraya, mala, mülke bakmıyoruz. Biz burada, işte, insanı insan yapan değerlere bakarak onlara göre hizmet vermek istiyoruz ve sınırsız bir hizmetimiz mevcut, eee, burada bulunduğumuzda elimizden geldiği sürece. O yüzden ben şahsi olarak söylemeliyim ki şehrin atan kalbi olduğumuzu düşünüyorum. Eee, zannediyorum ki müşterilerimiz de böyle düşünüyordur. Eee, farkımız budur.
Anladım. Peki daha önce ilginç, zor veya hani herhangi bir kötü bir durum geldi mi başınıza?
Ya, tabii ki şimdi şöyle, eee, içkili bir mekân olduğumuzu anlamışsınızdır yanımızdaki bardan dolayı.
Aynen.
Eee, insanlar içtikleri zaman bazen, eee, garip, eee, hâllere bürünebiliyorlar ya da, işte, kızlarla olan anlaşmazlıklardan dolayı kızların şikâyetleri üzerine atmamız gerekebiliyor ya da taşkınlık çıkardıkları için atmamız gerekebiliyor mekândan. Böyle durumlarla karşılaşmadık çok fazla kez ama bir de birkaç defa karşılaştık ve, eee, üstesinden geldik bir şekilde. Çok zorluk çıkardılar fakat, eee, yani, yapacak bir şey yok. Hani, dediğimiz gibi bu kadar insan olunca, eee, hepsinin farklı bir huyu oluyor. Hepsinin farklı bir emm, farklı nabızlara göre farklı şerbetler vermek durumunda kalıyoruz. Bazen bizimki de yetmeyebiliyor, o yüzden sorun çıkabiliyor. Yani, uzaklaştırıyoruz nazik bir şekilde. Onlar da sağ olsun hep anlayışla karşıladılar.
Anladım. Süper. Herhangi bir sorun çıkmadıysa ne güzel.
Hı hı.
Ee, peki buraya gelen müşteriler e, daha çok hangi içkileri tercih ediyorlar?
Ya, genellikle şimdi gece vakitleri geldikleri için tekila shot ve viskileri tercih ediyorlar. Özellikle ballı viskimiz çok, eee, meşhurdur. Herkes de çok sever. Eee, böylelikle bunları tercih ettiklerini söyleyebilirim. Tabii kokteyllerimiz de var bizim, barmenlerimiz var. Yapılan kokteylleri de çok beğendiklerini duydum şahsi olarak çok, eee, ilgilenemesem de bar kısmıyla. Eee, geneli bunu diyebilirim.
Tamamdır. Ee, şimdi de izninizle müşterilere birkaç sorular soracağız.
Tabii, nasıl istersen.
Evet sayın izleyiciler, e, bugün Vanilla'daki bir müşteriyle yan yanayız. E, beyefendi isminiz nedir?
Jack.
Merhaba, memnun oldum Jack Bey. Ben de Gabriel Olise.
Memnun oldum.
E, bugün, bu gece buraya gelme sebebiniz nedir?
Aa, tamamen hayatın stresini atma adına geldim buraya. Çok da memnun kaldım açıkçası. Hanımefendiler birebir ilgileniyor.
Süper. Peki en çok hangi müzikleri dinliyorsunuz? Ne tarz müzikleri tercih edersiniz?
Aa, genelde kopmalık anlarsınız ya mekanlarda olan.
Anladım. Diskotek tarzı diyorsunuz.
Aha, diskotek. Hareketli müzikler.
Anladım. Peki bu şehirde gece hayatını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya, şu anda Vanilya'da olduğum için çok mutluyum ve on üzerinden on diyebilirim ya.
Anladım. Sık sık gece kulüplerini o zaman ziyaret ediyorsunuz.
Tabii tabii. Maaş yattığı an buradayım.
Maaş yattan buradasınız. Süper. Peki arkadaşlarınızla mı geldiniz yoksa özel bir kutlamanız var mı?
Ya, kişisel olarak geldim bugün. Normalde arkadaşlar da gelir. Onun maaşları yatmamış. Ya ben harcadım.
Ha, o-
Şimdi evin kirasını düşünüyorum ama yapacak bir şey yok. Yine de eğlendik.
Peki size birkaç özel sorumuz bulunuyor.
Aha.
Gece hayatı stres atmak için mi yoksa sosyalleşmek için midir?
Yani şunu şöyle söyleyeyim. Buradaki hanımefendileri hiçbir yerde bulamazsınız. Eğlenmek ve sosyalleşmek için birebir ortam. Ya hem eğlence var hem sosyalleşme var. İkisi de bir anda. Öyle söyleyeyim.
Anladım. Peki burada tanıştığınız biriyle ilginç bir anınız oldu mu?
Ya hanımefendi burada işini yaptığı için birebir de tabii görüşemezsiniz ama dışarıda bir denk geldiniz. Yani sizle konuşacağını düşünüyorum ya.
Anladım. O zaman siz bu şehirde güvenli eğlence olduğunu düşünüyorsunuz.
Evet evet.
Anladım. Peki bu gece planladığınız en çılgın planınız nedir?
Ya açıkçası sızana kadar içmek.
Tamamdır, süper. Çok teşekkürler tekrardan programımıza katıldığınız için.
Aha, son bir şey diyebilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Herkesi vanilyaya beklerim. Yaşlısı genci demeyin. Kopun gelin.
Tamamdır. Çok teşekkürler tekrardan, ağzınıza sağlık. Merhaba sayın seyirciler tekrardan. Ee, bugün yanımızda başka bir beyefendi bulunuyor. Ee, merhaba beyefendi, isminiz neydi?
Merhaba, Rampex beyefendi benim ismim.
Rampex. Ben de Gabriel. Çok memnun oldum. Ee, bugün size birkaç sorularımız olacaktı.
Ben de benim.
Uygun muydunuz?
Uygunuz tabii, buyurun.
Ee, bu gece burayı tercih ederken son dakika kararı olarak mı tercih ettiniz, planlı mı geldiniz?
Ya planlı geliyoruz bur- biz buraya. Hani e, devamlı müşterisiyiz. Premium üyeliğimiz var burada. E, bütün paketlere sahibiz açıkçası. Çok hoş olduğumuz mekan, çok hoş olduğumuz insan. Öyle diyeyim.
Anladım. Yani bu mekanın daha çok müdavimisiniz.
Aynen öyle, aynen öyle. Bir daha
Anladım. Peki daha çok dans mı etmeyi tercih edersiniz, muhabbet etmeyi mi?
Ben mi tercih ediyorum beyefendi?
Evet evet. Hani buraya gelince dans mı etmeyi tercih edersiniz, muhabbet etmeyi mi?
Ha. Ben muhabbet ederim ya. Yaşım gereği çok o kadar da akamıyoruz. Muhabbet hoş.
Anladım.
Sohbet.
Yaşınız kaçtı?
E, kırk beş.
kırk beş. En fazla otuz gösteriyorsunuz beyefendi bu arada.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Peki e, şehirde eğlenmek sizce pahalı mı?
Yani çok pahalı denmez yani. İnsanlar her mekanın bir şeyi vardır yani müşterisi vardır. Parasına göre de e, yemek yenir hesabı diyeyim ben size.
Hmm, anladım.
Öyle de yani çok sanmıyorum
Peki eğlenirken sınır tam olarak nerede olmalı?
sınırdan kastınız.
E, alkol alma olsun, eğlenme olsun, hani e, sosyalleşme olsun, her konuda.
Ya sınır, sınır bence e, çakır keyfinden ileri gidilmemeli.
Eğlenirkenki sınır.
Yoksa insanlar sapıtıyor maalesef ki. Her şeyin keyfi olmalı yani.
Evet.
Oturuyorsan da oturacaksın, sohbet ediyorsan da sohbet edeceksin. Öyle yani.
Hmm, anladım. E, peki bu şehirde gece hayatı sizi mutlu ediyor mu?
Yani beni mutlu ediyor açıkçası. Çok güzel ortamları var şehrimizin. Hani e, hanımefendiler de çok güzel. Ayıktırayım. Öyle yani.
Hmm, anladım. Peki size birkaç daha derin sorularımız olacak. Ee, kulüpler insanları sizce çalıştırıyor mu yoksa yalnızlaştırıyor mu?
Tabii. Yani e, kime göre neye göre diyeyim ben.
Hmm. Peki bu gece hayatında sizce dışarıya çıkmak tehlikeli mi? Yalnız insanlar için.
Yok, hiç de tehlikeli değil ya. Zaten şehrimizin güvenlik e, birimleri de çok sağ olsunlar iyiler. İnsanlarımızı, halkımızı korumakla mükellefler zaten, başta görevleri o ama e, bizzat kendilerince birimler olarak üstünde çok duruyorlar. Mekan girişlerinde, çıkışlarında, direkt mekan içerilerine de giriyorlar, bakıyorlar insanlara, durumlar nelerdir diye. Sıkıntı yok bence.
Eğlence mekanlarının peki hani böyle daha çok sık sık denetime mağdur kalmasını mı tercih edersiniz?
Hmm, Yani şahsen şu anda içinde bulunduğumuz mekanın öyle bir ihtiyacı gerek yok yani. Öyle bir ihtiyacı da yok. Niye? E, gayet müdavim insanlar geliyor. E, insanlar buraya derdini tasasını atmaya geliyor. Maaşlarını aldıktan sonra gelenler var. Keyfine gelenler var. Ortamımız güzel. Hani şahsi olarak konuşuyorum tabii ki, eğlendiğimden e, kaynaklı değil.
Anladım. Peki burada daha önce bir tartışmaya denk geldiniz mi?
Diyor, hiç böyle bir tartışmaya denk gelmedim. Dediğim gibi iyi insanlar geldiği için, mekanımızın e, ismi bir marka olduğu için öyle bir şeye denk gelmedim açıkçası.
Hmm, anladım. Peki e, herhangi bir ünlüyle aynı mekanda oturmak sizi herhangi bir şekilde heyecanlandırır mı?
Ya şahsımca heyecanlanmam. O da bir insan evladı yani. O da bir kan. İnsandan insana değişir diyeyim.
Anladım. Tamamdır. Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Rica ederim. Teşekkür ediyorum ben de.
E, iyi eğlenmeleriniz olsun.
Teşekkürler sizlere de. İyi haberler.
Sağ olun. Sağ olun. Evet sayın seyirciler, e, bugün Los Santos gece hayatının nabzını tuttuk. Bugün neredeydi? Bugün Vanilla Unicorn'daydık. E, tabii siz de gördüğünüz üzere gece hayatının zorluklarını, neler neler avantaj sağladıklarını, neler yaşandıklarını her şeyi gösterdik size bugün sizlere. Evet, bundan sonraki çekimlerde başka mekanlar olmak üzere görüşmek üzere.